Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. My Summer Car'da kaldığımız yerden bomba serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, bütün Müslüman aleminin ve herkesin Ramazan'ı da mübarek olsun bu arada arkadaşlar. Ramazan e, oruçlarımızı, tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Evet arkadaşlar, oruç demişken bugün mükemmel bir canlandırma, mükemmel bir hikaye sizleri bekliyor. Sonuna kadar izlemenizi <laughs> tavsiye ederim. İçinde sürprizlerle dolu bir oyun olacak ve eminim ki yüzünüz gülecek arkadaşlar. Ve her zaman yüzümüz gülsün. Herkesin yüzü gülmesini çok istiyorum arkadaşlar. Mutlu olalım ve mutlu mutlu devam edelim oyunlarımıza. Ee, en son bölümde arkadaşlar ne yapmıştık? En son bölümde Satsuma korona olmuştu. Virüse yakalanmıştı. Onun hakkında şeyler vardı. Fakat Satsuma virüsü atlattı arkadaşlar. Virüsü atlattıktan sonra da bu araba arkadaşlar bir kendi dedi ki virüsü atlattım dedi, bana geldi. Ya dedi şu virüsü dedi yenmişken dedi bir dedi Ramazan iftar yemeği verelim, bir iftar çadırı kuralım dedi. Bizim dedi kazıkçının dükkanının önüne dedi cami var, caminin önüne arkadaşlar. Ee, bütün My Summer Car ailesine iftar yemeği vereceğiz bugün arkadaşlar. Ve e, öyle bir canlandırma yapacağız. Herkese davetlidir. Lan sabah olmuş lan. Allah Allah Allah, hemen de sabah oluyor, şuna bak lan. Lan her zaman bunları da buraya koyuyor. Allah kahretsin, şunu şuraya koyalım. Şu bilgisayardan bir e, Facebook'u açalım. Arkadaşlar şimdi Facebook'u bilerek açacak ki Facebook'tan iftar yemeğinin bilgilerini vereceğiz. İftar yemeği var, herkes davetlidir diye. Oyunda telefon telefon da var da telefondan kimi arayayım arkadaşlar? Hatlı zaten. Fatura çok geliyor diye telefon kullanmıyorum. Yalan yok. Gönderelim buradan. Şimdi iftara hazırlık olması için arkadaşlar bugün Satsuma'nın arkayı dolduralım komple arkadaşlar. Bagajı bir dolduralım Satsuma'nın, ona göre çünkü gideceğiz. Ne yapsak, ne örsek ki lan? Ne koydursak acaba iftara lan? Hınzır araba seni ya. Şöyle kapının önüne bir yanaştırayım bunu. Arkadaşlar şeye koyacağım şimdi arabayı. Ee, bagajını arka tarafa verelim ki eşyaları bagaja koyacak. Ya da arka koltuğa koyarık ya. Heh. Vay kuzum Satsumam vay, nasıl da özledim seni vay kavur araba vay. Lan oğlum sen iyileştin ya, Allah belanı versin. Arkadaşlar çok sevinçliyim, mutluyum. Satsuma iyi oldu, sağlığına kavuştu. Onun için bugün hayır amaçlı arkadaşlar. Allah rızası için bugün bütün My Summer Car ailesine iftar yemeği veriyor. Ve herkes davetlidir. Şu koltuğu da götüreceğim. Ya bizim dana mana yok mu ya? Arkadaşlar tanayı ben bulamıyorum ya. Tana olmadı mı da? La oğlum camına çerçevene sıçayım, yine kırıldı ya. Bunun tepesine ne ipine bağlasak mı ki? Tananın koltuk ya bu. Ne bulduysak çöpten alıp getirdik eve la. Ev çöplük gibi aynı arkadaşlar. <laughs> Ev demeye bin şahit ister vallahi. Allah belanı versin senin ya. Neyse şöyle bagajı bir açalım. Şimdi en önemlisi arkadaşlar bu. Ezan okunduğu zaman nereye gittin lan? Kayboldu oğlum, nereye gitti ha? Şimdi ezan okunduğu zaman bundan duyacak. Bu lazım, bunu alalım.
Ondan sonra iftara ne lazım olur başka? Satsuma şimdi orucunu açması için e, oruç arkadaşlar yazık. Hastaneden şimdi kurtulunca bu e, Müslüman olmaya karar verdi arkadaşlar. Oruç tutuyor. Bundan açacak bu iftarını. Cızbız yapacak. Onun için bunlar lazım. Bütün My Summer'a. Eşyaları soracak olursanız eşyaları evden almayacak. Zaten kazıkçı kazansın yazık. Ekmek yesin o da arkadaşlar. Ona şimdi sövüp sayı yok ama o da evine ekmek götürüyor. Çoluğu çocuğu var. O da ekmek yesin, ekmek kazansın bizden. Şey yapmayacağız arkadaşlar. Dalaşmayacağız. Malzemelerin hepsini ondan alacağız. Şunları falan alalım da önemli eşya. Bunu bakalı satıyor şerefsiz bunları. Ucuz eşyaları ondan alırız. Hı. Bir kasada bir alak. Bunlar şimdi yabancı olduğu için arkadaşlar bazıları tutmuyor oruç. Onlar içiyor. İftardan sonra bira içiyorlar. Onlara götürelim. Caramız da var zaten. İftar sonra bir cara yakarız biz de. Alkol almıyor tabii ki. Haram. Bu kadar şey tutuyor. E, fotoğraf neye çekerik? Çünkü kırk yılın başı bir hayır yapıyor. İnternete atalım. <laughs> Yaptığımız hayrı herkes görsün. <laughs> kırk yılın başı bir hayır yapıyor. İnternete atarız. Dursun şu. <laughs> Asuman'ın çocuğunu da mı alsak? Neyse bunlar dursun ya evde, zaten bunlar oruç tutmuyor. Türk kahvesi lazım olur. E, semaver ne yakacak arkadaşlar bu arada? Soran arkadaşlar. Semaver yakacak, onun için bu lazım. Bu mecbur ya. Bunu mecbur götürecek arkadaşlar. Semaver yakacağımız için. Tamam, yola koyulalım ha. Kapatla bagajını. Ya Allah bismillah. Çıkalım gay yolumuza, bir marşa bir diyelim. Marşa bir diyelim. Kemerimizi de takalım. Hadi bakalım. E, kazıkçı bizi bekler. El freni de indir. Tamam. Yola koyul. Geldik la geldik la geldik lan. Oğlum sürekli zam yapıyor mazota la. Oğlum sen nasıl para kazanıyorsun? Hayret bir şey ya. Her gün her gelmede de zam olmaz ki arkadaş ya. Vitesi de şöyle boşal ha. Allah, araba hararet yapacak şimdi ya. Bak. Selamun aleyküm. Hayırlı Ramazanlar kazıkçı abi. Allah razı olsun. Allah kabul etsin size de diyor. Hani oğlum imsakiyen neyim takvimin yok mu lan bize dağıtacak? Karaktersiz puş şerefsiz. O kadar para kazanıyor. Baksana mazota üç katı dört katı zam yapmışsın. Şu mazotun haline bak. Allah cezanı versin senin ya. Sürekli zam geliyor. Neyse e, iftar kazıkçı abim bugün saatler vaktinde seni bekliyoruz. Bak herkes davetli. Bütün My Summer Car halkımız davetlidir. Ee, herkes davetli, bu iftar yemeği veriyor. Neden veriyorsun diye soruyor şimdi. Onu açıklayacağız. Yani niye veriyorsun diyor. Satsuma hastaydı. Ölümcül hastalığa yakalanmıştı. Koronaya. O yüzden çok kötü haldeydi. Hastalığı yendiği için böyle bir e, bir hayır yapalım. Bir Allah rızası için bir yemek verelim diye düşündük. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Ne istersen alabilirsin diyor. Allah razı olsun. Hemen başlayalım almaya. Ay bedava dedi ya. Hepsini alırız şimdi ama arkadaşlar lazım olan alacak. Ay öyle şey yapmıyorum. E, bu kömürden vardı zaten. Onun için şu içeceklerin hepsini alalım. İçecek lazım olacak çünkü.
Bira almayalım, haram günah. Cipsi dağıtalım çocuklara, cipsi alalım. Meyve sularından dağıtalım. Heh, bu ne ya? Yis diyor. Ne lan bu? Arkadaşlar bu do, e, domestos mudur ne? To ketçapmış la. Ketçap lazım olur mu ya? Oğlum ne ketçabı ya? Lazım olmaz ketçap ya. Bunlara hepsini ver abi. Hepsini alalım, anca yetişir çünkü. Salamları neydi ver ha? Bir abi bunların hepsini alalım. Bunlara da başka lazım değil. Ne kadar tuttu? beş düz hesap al. Bak hayır yapıyorsun sonuçta. Alamam diyor pinti şerefsiz seni. Zaten sen yapman. Senin yaptığın hayır şurada kalsın şerefsiz. Neyse. iki üç pakette sigara falan ver de gelen gidene dağıtarız. Kaç lira tuttu? Tamamdır. Allah'a emanetsin, eyvallah. Şerefsiz ya. Bir insan şerefsiz oldum böyle oluyor. Karaktersiz. Kapını ne örtmüyorum. Kapıyı ört diyor şerefsiz. Örtmüyorum kapını ne. Dur la, plastik sandalye var. Bunu da alalım arkadaşlar, lazım olur. Bu ne la? Allah Allah. Kömürler ne, ne işe yarıyor? Buradan mangal yakıyor. Ne yapıyor? Burada yakmak mangal ya. Plastik sandalyeleri ne ver veyahut da şu şeyleri de. İftar yemeği camide arkadaşlar. Camide verecek iftar çadırını. Camide. Bu ne la, bir şey düşmüş. Çaydanlık düşmüş bak. Ya az kalsın. Çaydanlıksız kalacaktık. Hadi eyvallah, Allah'a emanetsin. Bekliyorum ha, unutma. Bekliyorum ha sekizde iftara. Mutlaka bekliyorum. Zaten bu bedavacı ya. Nerede bedava yemek olsun gelir ya. Allah Allah. La beleş meze mezer olsa gireceksin içine hazır la. Allah Allah. Marş basmıyor arkadaşlar. Allah Allah, niye böyle ittin la? El freni kalkıyormuş ya. Allah Allah. Kırk yılın başı ayrı yapacak şu. Başımıza gelene bir bak ya. Burada yapacak arkadaşlar hayrı. İftar çadırını buraya kuracak. Cami. Camiye kurulacak iftar çadırı. Şöyle şey yapalım. Heh. Yalnız burada da oturmaya yer yok la. Hiç oturmaya yer olan yere kuralım arkadaşlar ya. İftar çadırı. İftar çadırını nereye kuracak la? Bankta ne de yok oturmaya. Orayı bir yemeyince biz de buraya geldik lan, burada yapacak. Arkadaşlar oralar yasakmış. Bir iftar çadırını da kurdurmadılar. Arkadaşlar buraya komple çadır kurulacak akşama doğru. Burada yapacak. İftar yemeği veriyor çünkü bütün şeylere. Bütün halka şöyle mangalı ne bir hazırlayayım. Akşam olmak üzere yetiştirmemiz lazım. Şu da buradan ezan okunacak bundan. Şöyle bunu düzeltelim. Bu her işimize yarıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle koyalım. Hepsini bir yerleştirelim abi.
Heh. Şunu şöyle koy. La oğlum sen de kahvede kahve değil. Kahveyi aldıydık, al bağım için. Bu da Satsuma'nın e, oruç tuttuğu için şey de yap- yapacak mecbur. Onu içecek arkadaşlar, yazık. Acıyorum ben lan Satsuma'ya. Bir yandan acıyorum. Ateş anca yanar arkadaşlar, onun için. Hemen eşyaları şöyle çıkartacak. Bunları şöyle. Ne aldıysak çıkartmamız lazım. Ya bunu toplu açamıyor mu biz lan? Allah Allah. Eskiden böyle değildi bu ya. Ulan vallahi orucu bozulacak şimdi. Yanlışından içeri ne dersek arkadaşlar bakın. Şöyle hepsini bir koyalım. Çünkü iftar yaklaştı. Geç kaldık. Oyalandık yolda. Araba ne kaza yaptı. Ondan uğraştık arkadaşlar. Mecburen. Heh, o ne la? Du ana dolmuşçu Mustafa abim. La onu, o da gelsin la iftara. Dolmuşçu Mustafa abi sen de iftara gel. Geliyor ya. Bu da geliyor aç gözlü köpek. Ne kadar açsa la. Beleş nerede? Herkes geliyor arkadaşlar. Nerede bedavacı varsa hep burada. Namussuzlar sizi la. Bak Mustafa abime. Bedavacı. O bile geldi la. Şöyle kömür döküyorum arkadaşlar bakın. Heh. Oo yandı. Şimdi arkadaşlar bu şöyle mi koyuyordu? Ha. Yavaştan pişiriyor. Pişeni pişeni şu poşetin üstüne koy. Heh. Pişeni şu poşetin üstüne koyacak. Veyahut da pişeni şuraya şöyle. Nereye koysak ki la pişeni? Şunun üstü en iyisi ya. La yanacak lan, yanacak la, kül oldu la, vallahi kül oldu ya. Arkadaşlar kül oldu. Hemen pişirmememiz lazım. Aman millet görmesin vallahi. Biraz ateş azalsın öyle yapacak arkadaşlar. Ateş azalsın. Şöyle. Yerleme şişi de yok. Neyle yerleyecek la? Onu unutmuştuk. Her şeyi aldık. La oğlum Allah Allah. Onu unuttuk la. Cipsi paketine yapayım la. Allah kahretsin ya. Çok üzüldüm şu anda. Heh. Şöyle piştikçe almamız lazım arkadaşlar. Yanıyor ya. Nar gibi kızarınca alacak. Bakın kızarmaya başladı. Şöyle döndürelim. Heh, bak al, alıverdim hemen. Bak. Bir tanesi yandı, ötekiler pişti. Abi çok yanıyor. Niye böyle? Kömürü çok koymuşsun ben ya. Vallahi kömürü çok koymuşsuk ya. Şu yananları atalım da millet görmesin la. La kırk yılın başı bir iftar yapalım dedik, şu başımıza gelene bir bak ya. Arkadaşlar bu nasıl azalacak bunun ateşi? Çok yanıyor bu ya.
Yanıyor ya, vallahi yanıyor. Kırkılın başı bir mangal yakalım. Heh. Pişeni almamız lazım ki yanacak yoksa. Şu pişmedi. Tamam arkadaşlar, şimdi közde pişer bunlar bak. Köz oldu. Pişiyor bak, kokuya bak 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 nasıl kokuyor bak. Allah, kokuya ne bir bak. Şöyle çevireyim. Korkuyorum yanacak diye ya. Heh. Vallahi korkuyorum yanacak diye ya. Şöyle paket paket koyalım da bitsin. Heh. Allah. İftar yemeği la. İftar yemeği biliyor. Sevap arkadaşlar. Millet gelsin yesin ya. Ekmeğinin arasına koysunlar. Oruçlarını açsınlar. İyi olur. Kazıkçının sucukları kaliteli. Va, vallahi hava şehitten ezan okunacak şimdi la. Oğlum nerede kaldı bu saat kaçta? Saate de bakamadık ya. Bu hoca nerede kaldı? Ne zaman okuyacaksın oğlum sen lan? Saate bak ya. Geçiyor vallahi, iki dakika geçmiş la. Oyalandık. Allah Allah. Okunsa da açsak gay lan orucu lan. Hah, okunuyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kimse de gelmedi. Allah belanızı versin lan sizin ya. Yalnız bıraktı. Arkadaşlar vallahi iftara o kadar kişi çağırdık da hiç kimse gelmedi ya. İftara kazıkçı da gelmedi. Bunların ben bir daha yüzüne bakmam. Neyse ben açayım iftarımı. Oh, nasıl susamışsın lan. Bir daha bir daha. Pek susamışsın, bir daha bir meyve suyu ver bir de. Ne kadar aç gözüm, hepsini içeceğim. Allah al saçma, sen de orucunu aç oğlum la. Allah Allah, sen de orucunu aç da ağzını yediğim la. Sen çok uğraştın, al. Da orucunu aça dursun. Şimdi ne kadar da şey var, hepsini yiyeceğim la. O kadar çok acıktım ki arkadaşlar ya. Aşırı acıktım ya. Ne bulsam içiyorum, yiyorum. O kadar aç gözlü olduk ki. Oh, bir de üstüne bir cağara yakayım, tamam. Tamam, bir de üstüne bir cağara yakayım. İftardan sonra iyi gidiyor. Oh. Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Herkesin Ramazan'ını tekrardan kutluyorum. Allah kabul etsin arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu arada dlive yayını yapıyorum dedim. Evet, dlive yayını yapıyorum. yedi yirmi dört aktifim arkadaşlar. Herkesi bekliyorum arkadaşlar kanalıma. Herkes davetlidir. Destek vermek için abone olmayı, DLive'den takip etmeyi ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum ve hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.